YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en kolay çorbası diyebilirim. Un çorbası yapacağız. Ve e, biliyorsunuz akşam yemeklerinde gerekse bazen kahvaltılarımızda milletçe böyle çorbayı çok severiz. Ve her sofrada da mutlaka ararız. Bu çorbada sizin de oldukça kurtarıcınız bir çorba olacak. Buyurun hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ocağıma tenceremi aldım. Böyle e, çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını aldım tencereye. Şimdi üzerine unu ekleyeceğim arkadaşlar. üç yemek kaşığı un ekleyeceğim yaklaşık. Evet arkadaşlar, üç yemek kaşığı unu ekledim sıvı yağ ile birlikte. Ocağımın altı e, kısık bir şekilde açık, çok böyle harlı yüksek bir ateş olmayacak. Lütfen buna dikkat edelim. Yoksa unumuz hemencecik kavrulur, hatta yanabilir. Bu da hoş bir lezzet, hoş da bir görüntü olmaz açıkçası. Şimdi böyle karıştıra karıştıra yavaş yavaş böyle rengi dönene kadar kavuracağız. Böyle e, helva yapar gibi çok kavurmayacağız tabii ki ama bir hafif kokusu çıksın, yeterli olacaktır bizim için. Bakın rengi nasıl döndü ve böyle köpük köpük olmaya başladı. Un bu hale geldikten sonra kavrulma aşaması yeterli demektir arkadaşlar. Dibine yanmaması için sık sık böyle karıştırıyorum. Hatta başından hiç ayrılmıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu domates salçasını alıyorum. Yine salçanın da kokusu çıkana kadar kavuracağım. Salçayı da e, kavurmak önemli bir püf nokta biliyorsunuz arkadaşlar çorbalarda. Bilmeyen arkadaşlarım varsa buradan da e, ufak bir hatırlatma olmuş olsun. Böyle ekşimsi bir e, tadı oluyor güzel kavrulmadığı zaman. O salça kokusu geliyor. Yani yoğun bir şekilde geliyor yerken. O yüzden böyle e, salçanın kavrulmasına da mutlaka dikkat edelim. Şimdi salçam da kavruldu. E, çorbamızın en önemli püf noktalarından e, olan kısma geldik arkadaşlar. üç su bardağı öncelikle soğuk su ekleyeceğim. Bunu neden yapıyorum? Çünkü unumuzun topaklanmasını istemiyorum. Ve bir taraftan da hızlı hızlı çırpıcı ile karıştırıyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar ilk etapta üç su bardağı soğuk su kullanıyorum. Kesinlikle sıcak su eklemeyin. Yoksa un topaklanır ve çorbamızın içerisinde em, hoş bir görüntü olmaz.
Bakın eklemiş olduğum soğuk suyla da kaynamaya başladı. Hafiften koyulaştı. Şimdi sıcak su ekledim arkadaşlar. İkinci sıcak suyu da ekliyorum. Bir taraftan da yine böyle hızlıca çırpıcı ile karıştırıyorum. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayın arkadaşlar. Hem un olduğu için hem e, dibine tutabilir. Ve üçüncü bardağı da ekledim. Benim için e, kıvamı bu şekilde yeterli oldu. Siz de zevkinize göre birazcık daha su ekleyebilirsiniz veya suyu birazcık daha azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle çorbamızın kaynamasını bekleyeceğim ama öncelikle bir su bardağı da böyle e, daha önceden buzluğa koymuş olduğum tavuk suyunu ekledim. Bu da e, kıvamını biraz değiştirecek çorbamın. Hem lezzetini hem kıvamını değiştirecek. Sizin de elinizde varsa mutlaka tavuk suyu olur veya et suyu da olabilir. Lütfen ekleyin. Ee, eğer elinizde bunlar yoksa e, mecburen bir tane isterseniz bulyon ekleyebilirsiniz. Ve bu da kıvamını ayarlayacak demiştim tavuk suyu. Sizler de bu şekilde bir şey eklemezseniz yine yarım su bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Son olarak bir çay kaşığı pul biber, böyle bir çay kaşığı kadar da nane ekledim. Tekrar karıştırıp güzelce kaynatacağım. Daha sonra çorbam hazır olacak inşallah. Bir on dakika on beş dakika kaynaması yeterli. Bakın fokur fokur kaynıyor çorbamız. Kıvamı bana göre gayet güzel. Dediğim gibi sizler değiştirebilirsiniz. Ve son aşama olan iki diş üç diş sarımsağı rendeledim. Böyle kaynadıktan sonra çorbanın içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. Sarımsak bu çorbada olmazsa olmaz diyebilirim. Gerçekten çok güzel yakışıyor. Ee, sizlerin de mutlaka eklemesini tavsiye ederim. Çorbam pişti. Altını kapattım. Kıvamı bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Şimdi şöyle tabağıma alayım. Size servis edeyim arkadaşlar. Siz de hemen acil anlarınızda böyle on dakikada on beş dakikada bu çorbayı yapabilirsiniz. Sıcak sıcak afiyetle tüketebilirsiniz. Yapımı oldukça kolay. Lezzeti de o kadar güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.